Hepinize merhaba arkadaşlar. Günaydın. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere motorumuzu göstereceğim sonunda. Çok meraklıydınız. Merak ediyordunuz. Bugün de videomu böyle başlatmak istedim. Uyandık sabah. Ev falan toparladım bulaşıkları. Elmas Medine'de evi süpürüyor. Fatma Deren dedi ki gel abla motoru bir temizleyelim dedi. Bayağı bir battı motor. Şöyle göstereyim.
Hı hı.
3 koltuklu arkadaşlar. Burası Fatma Deren'in, burası benim, burası Elmas Medine'nin. Bazen babam kullanıyor.
Merhaba kontağı mısın?
Alayım annem. Onun dışında
Merhaba su ne? Suya bulaşmış.
o ağaçtan dökülüyor.
Hı.
Onun dışında arkadaşlar bazen Zülfiye ile falan markete gidiyor. Genelde Zülfiye biniyor.
Heye.
Bunu böyle kapattığımız zaman az sonra gösteririm. Burası da kasası.
Merhaba, bunu da ben hemen okula götürün.
Niye?
Kire bak.
<laughs>
İyi temizleyelim.
Dün de Levga yenge'ye davetliydik arkadaşlar. Orada mangal yaktık.
Tekmediniz mi?
Biraz çektim. Bir dakika falan.
Ha. Bizi tek sevdiniz.
Ha, benim çekmem.
Oyun oynarken.
Sen getir bakayım. Sen bana tut, ben temizleyeyim.
Dur ben temizliyorum, temizliyorum. Bu su.
Bak hele toza. Nasıl iyi oluyor silince.
Hı hı. Nasıl tertemiz oluyor valla. Kontak ya üstünde.
Bunu da Fatma Deren beğendi.
Aşık bu. Hı, ben beğendim.
Ay niye parlıyor?
Niye parlıyor?
Parlıyor.
Ama sildiğinden parlıyor.
Normalde böyle gözükmüyor kamerada gözüktüğü gibi. Aynen şöyle gözüküyor bakın. Orada parlıyor. Fatma Deren sen ver bana, ben şey yapayım.
Dur ben silerim, dur dur.
Temizleyeyim. Deren.
Sildim elini.
Tamam getir. Kız hep bitirdin kız, gel kız. Tut da ben şey yapayım. Beni çek, ben temizleyeyim.
Merhaba bir yok mu sıra koysak?
Şuraya koy bakayım sen onları.
Ben silerim.
Hadi.
Saatim gitti.
Emoş! Emoş!
Ama yok.
Emoş!
Ama
Vallahi arkadaşlar bu ara hiç ne video çekesim var, ne bir hayattan bir böyle bir şey alıyor. Üstümde bir ağırlık var. Böyle hiçbir şey yapasım gelmiyor.
Heh.
Sası da tozlanmış.
Ceketin üstüne. Bak nasıl tozu gidince şey diyor parmağı.
Hı hı. Suda da var. Hele de var tozlanma. Sonra
Her gün ev temizliyordum arkadaşlar. Bugün de motoru temizlerken çekeyim. Hem de motoru size bir göstereyim istedim.
he sürpriz.
Sürpriz.
Anlama sürpriz oldu değil mi? Ne baba gelir misin biraz?
Yeni aldık arkadaşlar. Sıfır ayarında.
Hı hı. Sıra benim, sıra Merve'nin, sıra Omuş. Değil mi?
Üf, vallahi üniversite tercihleri de kafamı karıştırıyor. Artvin yazdım. Artvin yazdım. Genelde böyle denizli yerleri yazdım. Ben deniz sevdiğim için. Hem de üniversite yerleri iyi olan yerleri yazmaya çalıştım elimden geldiğince. Bakalım hayırlısı. Nasibimizde ne varsa.
Ama sıra olmuş.
Biz bunu var ya temizliğe yok girip atıyor anne Fatma Deren.
Niye ki? Niye ki?
Bak nasıl toz. Vallahi yoruldum Emoş iyice eve bak kore kore.
O zaman
Sen temizledin mi evi?
he.
Temizledim.
Öf, öğlene ne pişirecek ya?
Bilmem.
Merve öğlene bir patates, çorba,
İyi. Ha.
yoğurt çorbası yapalım mı?
Yoğurt yok ama.
Alalım. Hava hava. Merve ovada mı çıkayım?
Dur.
İyice tozlanmış evet.
Nasıl?
Valla.
Çekil önümden.
Fatma çekil.
Niye bu artık kapatayım mı?
Of of vallahi mesele.
Vallahi her yeri kir toz içindeydi. Daha ilk başta bir görseydiniz sonradan aklıma geldi video çekmek.
Piş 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 piş.
Böyle tozlanıyor. Bir de küçük olduğundan daha fazla tozlanıyor.
Piş piş. Daha sonra tozlanıyor ama. <sighs> Meyve kimde acaba?
Ne bileyim vallahi kimde ne zaman.
Sende mi var, olmuşta mı var?
Bilmiyorum kimde var ki. Heh.
<sighs>
Şimdi koltuğu çekeyim. Şu kasayı da silelim.
Peki bakalım.
Ay inşallah çekebilirim.
Çekemezsin.
Tek başıma. Heh.
Aç. Aç meyve gile. Yağıştan evlatım.
Neyi açayım?
Orasını mı temizleyeceğiz?
Evet, temizlemeyeyim mi? Evet. Bu kasanın içinde bir şey var mı ki? Çok merak ediyorum.
Dur.
Çünkü ben unutuyorum genelde.
Merve dur açayım.
Bir şey yok.
Kasayı. Dur. Aç.
Şu tarafa dönün. İyi olmuş, bunun da içini sileyim. Küçük, minik.
Minik küçük.
Bizi idare ediyor arkadaşlar.
İdare ediyor. Çünkü
Böyle kendi alın terinden alınca tatlı oluyor arkadaşlar. Vallahi her şeyden sakınıyorum.
böyle dağıtılıyorsunuz. İşleri asılıyor. Değil mi?
Kız her yeri toz bunun.
He?
Hı.
Nereye takmış motor?
Hı.
<laughs> Hı hı, iyi
İyi oldu ama iyi.
Hı hı.
oldu.
Yeni gibi oldu aynı. Zaten yeni de.
Parlıyor. Parlıyor.
Bakayım şöyle tozlu biri var mı?
Yok yok. Tekeli var.
Babam da şurayı vurmuş.
Hı hı.
Bak hele Emoş. Hemen vurmuşsunuz motoru.
Soyulmuş.
Boyası şey gitmiş.
Abo.
Niye vurdu baba?
Yanlışlığına vurmuş annem.
Hmm. Niye önüne bakmıyor?
Motora bir şey olmasın da.
Bir şey olmaz da da. Kızmazlık da. Böyle.
Merhaba teyzelerime göstereyim mi aslında?
Göster. Emoş abi.
Gel. Gel. Bak şöyle. Şöyle. Değil mi?
Evet.
Şöyle. Hadi. Ben iyi yapıyorum valla. Meyve toz var mı? Tekerlerde var.
Hı.
Tekerler patlamıştır.
Tekeri patladı değil geçen de.
Hı hı.
Emoş hangisiydi o teker patlayan?
Şu, şu, şu,
Bilmem ki.
Hı?
şu, şu, şu,
Şuydu herhalde patladı ya.
Çekil bakayım Fatma.
şu.
Aynen buydu.
Vallahi yine patlamazsın.
O patlama.
Şükür. Patlamaz da.
Ha.
Suyla şey tamamından gitmedi.
Bir şey olur mu ki?
Ne bir şey olacak tekerleğe ya.
Olmaz mı?
<laughs>
Ama şappa.
Suyla tuttun bir şey olmaz.
Olur olur, bu bozulur.
Bu elektrikli anneciğim.
Şunu.
Senin bildiğin gibi araba değil bu.
Heye.
Gerçi şurada motor var ya.
Her yeri elektrikli bunun. Şeyi, şarjlı.
Heye burası şey.
Ya tekerini de silme.
Burası fren. Burası düdük.
<laughs> Yine toz oluyor.
Silerim abi.
Burası dı dı dı.
Ben bunu kendi paramla aldım.
Bura inek. Bura.
Babam öyle diyor. Nasıl kıymetli malı diyor.
Benim mi?
<laughs>
Öyle mi diyor?
Nasıl sakınıyor diyor Allah.
Vallahi.
Ben malımı mıkadım.
Ben değilim diyor.
Aynen o değil.
Ben öyle değilim diyor.
Olay deyince ya. Her şeyden sakınıyor mu Merve diyor.
He.
Sen de bize öyle diyor kaç gündür diye demedin mi?
Mal nasıl kıymetliymiş gör diyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, bizim silme işlemimiz bitti.
Merhaba.
Şimdi de bir gezintiye çıkalım sizinle.
<laughs>
Şurayı çekeceğim.
Evet.
Hep Almancı var ya köyde de.
Vallahi.
Ulan hep Almancı var.
Merhaba babam
Hey.
Merhaba babanın sana alabilir misin?
Sana mı? Sana ne alayım ben sana?
Kaç gündür sana çok Hemen koparıyor.
Öykü korkuyor muymuş?
Hı hı.
Ya.
Valla.
İyi.
Bak buna.
Sen Talayla büyüdüğünde sen korkmayın o zaman.
Ben bakıyorum, erkeğim korkuyor. Ama ben...
Ne işle uğraşıyorsun sen de?
Gel.
Ya ben internete içerik üretiyorum amca ya.
Geç.
E?
YouTube çekiyorum, YouTube video. Onunla para kazanıyorum.
Şeyden, internete
Ha, internete.
atıyorum.
He ya.
Para veriyorlar ya. Kaç lira?
Ne bileyim veriyorlar işte.
Kaç lira ya? Bizim oraya da gel, bizim orada da çek. Yeraltı şehirlerine gelenleri gel çek.
Merhaba bu sudaktan mı?
Hadi işte amcam suyunu doldursun.
Öyle mi? Yeraltı şehrine gelenleri gel şeylerini çek, röportaj yap.
Vallahi ne diyeyim. Bende de hiç öyle iş yok.
E?
Ben utanırım ya.
Niye utanıyorsun ya?
Vallahi.
Bak.
Sen ne verdin ya teyze?
Yürek bize diyarmana geldik. Diyarma yap.
Demir burada mı yarın mı? Ha.
Bilal emmi oraya geldik.
Fatma işte hadi amcanın suyunu dolduruyor. Dur amca ben doldurayım. Sen geç işte.
Yo yo ben doldururum. Sağ ol, Allah razı olsun.
İyi tamam o zaman.
Sen de aldın mı suyumu?
Vallahi ben doldurdum. Ben zaten bir şişe doldurdum. Biz taze taze doldurup içiyoruz.
İyi. Ulan arkadaş sen nasıl uzak yoldan gelmiş gibi öyle esniyorsun.
Değil mi? Ya ne öreyim amca?
Şeyi mi çekiyorsun kız?
He.
Benim oturamı çekiyorum.
YouTube
Bak.
Sen de çekiyorsun.
çekiyor.
Ne?
Sen de çekiyorsun.
Beni mi? Gel kız şöyle gel. Çek bakayım bir.
Gel salla. Benim babam da Salatlı'da çok çalışmış biliyor musun?
Ne iş yapmış? Kim senin baban?
İnşaatçı, Aydın.
Aydın mı?
He.
Yok ya.
Belki bilir.
Ya şimdi
Ben ayağımı yıkayayım.
o Recep Usta'nın uşakları var.
Tamam amca.
Ramazan gibi onlar çekiyor. Yapıyor. Bakayım biri çıkmış mı? Getir bir bak.
Çekiyor da.
Daha çekiyor mu?
Çekiyorum da.
Çekiyor.
Video.
Senin neyin olur?
Bacım olur.
Bacın mı?
Bacım olur.
Merhaba buradan.
Anneler öldü de ben bakıyorum teyze.
Yapma lan.
Merhaba
Sen teyzesin.
He bu da bacım.
buradan niye su gelmiyor?
Üçümüz bacıyız.
Merhaba buradan niye su gelmiyor?
Gelmiyor oradan.
Ah, ah,
Evet, kitle çıktı bir anda, vefat etti. Bir ay içerisinde. Daha 44 yaşındaydı.
Senin herif ne iş yapıyor?
En büyüğü benim işte Merve.
He?
Merve.
Senin herif ne iş yapıyor diyor.
Ben bekarım amca.
Yapma ya.
Vallahi.
Daha evlenmedin.
Yok evlenemedim, daha ben 20 yaşındayım.
30 yaşında mı evleneceksin? Niye evlenmiyorsun?
Ne bileyim daha evlilik istemiyorum.
Daha evlenmeyi düşünmüyorum.
Düşünmüyorum daha, okul okuyacağım.
Daha okuyor mu?
İşte okul tuttuydu. Biri de gidemedim annem vefat edince.
Yapma, Allah rahmet eylesin.
Bunlara bakıyorum işte.
Oğlan çocuğu yok mu?
Yok. En büyük benim.
Bunların.
Heye.
Erken yetmiş annen ya.
Çok erken gitti çok.
Nerede hastalığı ablam?
Kitle.
Ha o kütleğini
Ne?
Kitle kanser.
Vay be. O namussuz dert girdiğimizde getir geldi gitmiyor.
Öyle teyze öyle vallahi öyle.
Kim orada var gelin gibi.
Getir amca arabana koyayım.
Otur aşağı koy. Aşağı aşağı aşağı.
Oturağımı koyma.
Aşağı koy gülüm aşağı. Lan sen
Bunları koyup gidemezsin ki.
İşte koyup da gidemiyorum teyze. Ne örüyorsun? Ev şu tarafa dur. Koyup da gidemiyorum. Sen ne örüyorsun? Ne iş yaparsınız?
Biz de köy işi. Çarmacı.
Tarımla mı uğraşıyor? İyi canım. Bizim de çişme suyu karnımıza ağrı diyor da buradan doldurup içiyor. Buranın suyu iyi oluyor. Elleme Fatma.
çok iyimser bir kız. Allah senin yoğununa göre bir oğlan yazar.
Amin inşallah amca.
Ha.
Bunlara yüzünü çevirmeyecek, iyi bir adama denk gel kızım.
Hah. İnşallah teyze.
Allah yavrularım şunların yüzüne bak.
Temennim o. İşte bunların yüzüne baksın zaten. Ben kalan dünyamdan geçtim. Bunların yüzüne baksın abla. Bu ezanların, selaların yüzü hürmetine baksın işte, ne diyeyim ben. Siz nerelisiniz de? Saratlılı mı?
Ha.
Bu yeraltı şehrine yakında bizim ev.
Ha.
Motorun varmış, bir gel bir.
Gider mi benim motor oraya?
Gider abi 10 kilometre yeri ya. 10 kilometre değil.
10 kilometre gider de geri gelme.
7 kilometre.
7 kilometre mi?
He.
Gider ya,
<laughs> Gider
Gider
gider herhalde
gider.
diyor ya.
benim motor. Gider.
Alanyurt'tan geliyor ta oraya. Bizim bir He.
Motorundan mı?
Şarjını doldur.
Yoldan
Oraya gelince orada ceylan yok mu? Şarj aletini de getir.
He. 8 saatte doluyor amca.
Orada geri bağlarım. He?
8 saatte doluyor.
8 saat sonra buraya gelecek kadar samanlar kokuyor oğlum.
Tamam. Ben durma doldurayım babama diyeyim de geleyim.
He?
Doldurayım şarjını babama diyeyim de geleyim.
Getirip götürür herhalde ya.
Getirip götürür ya. Alanyurt'tan geliyor musun tarafa?
Gulaca bile gidiyor geliyor.
Alışın alem yanına gösteriyor, yalan söylüyor.
Hele Gülağaca da. Kim amca?
Alışın Ali derler, Alışın Ali.
Alişin Ali.
He.
Tamam.
Yeraltı şehri
Sizin çoluk çocuk yok mu ya?
var olmaz olur mu?
Var kızım, 15 tane torunumuz var, ne diyorsun lan?
He. Maşallah maşallah.
Maşallah.
He.
İşte yaşınızı göstermiyorsunuz ama.
Gelinler şeye gitti, Aksaray'da kaldı.
Aksaray'a mı taşındılar?
Biri Aksaray'a gitti, Kerem'e gitti.
İyi canım.
Yerde olamıyor.
Kınalı kızım, kınalı kızım lan.
Göreceğim teyze işte.
Ananı erken götürdü.
Dur dur.
Çok erken gitti amca öyle işte. Hayırlısı bakalım.
İyinin kaderi her zaman için
Kötü olur.
böyle işte Cenab-ı Allah inşallah sana bir iyilik.
Amin inşallah. Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Sen de haydi Allah yüzünüze baksın ne diyeyim de. Haydi gelin Fatma gidelim.
Şimdi onlar da
Ayağını da yıka da gidelim. Ayağını da yıka.
çocuk da küçük varmış arkadaş.
Küçük daha 2 yaşındaydı annesi öldüğünde.
Ya.
4 yaşına geldi.
2 sene mi oldu?
2 sene oldu.
Şurada boş bir şey var mı?
Yok yok.
İyi yoksa hadi.
Haydi amca memnun oldum, kendine iyi bak haydi.
Hadi kızım, hadi hadi tatlı kızım hadi.
Haydi teyze sen de Allah'a emanet ol.
Senin ismin ne?
Haydi.
İsmin ne senin?
Fatma. Benim Merve.
Merve.
He. Örteyim mi teyze?
Öptü.
Arkayı da örtüver.
Ben bu babasını ben giyecektim.
Örteyim mi arkanı?
İyi örtmedin ya.
Merve.
Teyze.
Herhangi bir ihtiyacın oldu mu hiç çekinme, gel kızım.
Sağ ol amca, Allah razı olsun. Bir el salla. Videoyu kapatıyorum.
Hadi.
Haydi Allah'a emanet olun.